Evet, emredersiniz.
Gizemli Cryptidin Peşinde Kurt Adam.
Hiç iyi olmadı bu. Son zamanlarda videolarımızın izlenme sayıları çok düşük. Biraz endişelenebilir misin acaba? Son zamanlarda antrenmana o kadar odaklandık ki doğru düzgün bir şey yükleyemedim bile.
Aklıma süper bir fikir geldi. Şu kurt adam videosu var ya, interneti kasıp kavuruyor çocuklar.
Kurt adam mı? O nedir ki?
Al kendin izle. Ormanda görülmüş gizemli bir yaratık. Aşırı korkunç bir şey. İki ağzı, dört gözü var. Devasa bir kurt gibi hareket ediyor. Arabalardan daha hızlı koşabiliyor. Her şeyin üstünde de zıplayabiliyor.
Bir çeşit gizemli canavar mı yani?
Doğru. Gizemli ve henüz tanımlanmamış bir yaşam formu. Kriptid olarak da bilinir. Ve Los Valmos'u çevreleyen ormanda görüntülenmiş. Bu kurt adam hakkındaki gerçeği müthiş savaşçılardan başka kim ortaya çıkarabilir? Kurt Adam Keşif Gezisi birinci çekim. Müthiş Savaşçılar Keşif ekibi Los Volmos ormanlarının derinliklerine doğru kararlı şekilde ilerliyor. Gizemli kurt adam yaratığının dilimizi konuşabildiği söyleniyor ve bazen de insanlara saldırıyormuş. Acaba bunu kaydedip sonra da hayatta kalabilecek miyiz?
Neden bahsediyor bu şimdi? Kimse böyle bir şey demedi.
Bence kulağa ilginç gelsin diye abartıyor işte.
Lia, iyi misin? İyiyim. Biraz mola vermek istedim.
Anladım. Kurt adam yüzünden değil mi? Onunla karşılaşmaktan korktun.
Ne? Yok canım. Kurt adam sadece bir şehir efsanesi, o kadar.
Efsane mi? Çok güçlü olmalı yani.
Bu tam olarak o anlama gelmiyor Drago. Şehir efsanesi farklı bir şey. Değil mi Winton?
Evet, dedikodu olarak başlar. İyice abartılana kadar daha fazla insana yayar. Sonra kendi kendine hayata gelir tabii ki. Koca ayak, Loch Ness canavarı gibi hikayeler. Ve U F O gözlemleri. Şimdiye kadar kimse bu şeylerin varlığını kanıtlayamadı, biliyor musunuz? Ama biz bunu yapacağız tabii ki. Kurt adamın gerçek olduğunu kanıtlayacağız.
Bu da diğer hikayeler gibi uydurmaca.
Uydurmaca mı? Şaka mı ediyorsun? İzlenme sayılarını yükseltmek istiyordum. Bu yükseltir işte.
İzlenme sayıları için bu kadar ileri gitmeni ben istemedim.
Tamam, yeter artık. Sakin olun da kampımızın tadını çıkaralım. Bütün ormanda bir tek biz varız.
Kurt adam hikayeleri herkesi kaçırdı işte.
Vinton, yemek hazır.
Kızılötesi kameralar hazır. Gözetim sistemi hazır. Artık kurt adamı kaçırmamıza imkan yok.
Bu şeylerle bir şey yakalayabileceğini düşünüyor musun?
Ah, bırak eğlensin işte.
Eh, kurt adam neredesin?
Beni şöyle korkutma Şimşek. Peki sen yapmadıysan o neydi? Aa! Çocuklar, ben bir şey duydum. Hayır, olamaz. Biliyorum kurt adam diye bir şey yoktur zaten.
Hmm. Ne, ne oldu?
Hı?
Burada!
Kendine gel hemen Lia.
Ne oldu ona?
Ha? Hey, şuna bakın. Kurt adam olabilir mi? Bundan hiç şüphem yok. Bu kesinlikle kurt adam olmalı.
Vinton, nereye gittiğini sanıyorsun?
Benden kaçamazsın. Aşırı güçlü ışık küremi kullanacağım şimdi. Ha!
İki tane ağzı var.
Dört de kolu.
Bu o. Kurt adam.
Davetsiz misafirler. Şansınız varken gidin yoksa bedelini ödersiniz.
Hey, konuşabiliyor.
Yeni bir tür Bakugan falan olabilir mi bu acaba?
Yeni olduğu kesin ama neymiş anlamadım.
Gitmeyecekseniz benimle savaşmanız gerekecek.
Falcron, senden bir şey isteyeceğim. Benim için kurt adamı yakalayabilir misin?
Tamam, hemen gidiyorum.
Kapı kartı. Hı! Hazır. Bakugan savaş!
Falcron! Sonic çığlık!
Ne? Kutsal ateş suyu.
Neler oluyor? Aa! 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 Aa!
Olamaz Falcron!
Hayır. Aa! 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 Aa!
Çok güçlü. Vay canına.
Hem güçlü hem de çok küçük.
Hayır, nasıl yenilmiş olabilirim?
Hadi Falcron, kurt adamın sırrını öğrenmek üzereyiz. Şimdi kaybedemeyiz, tamam mı?
Ne? Vinton!
Geo çekirdeği. Tamam, hadi bakalım. Talon, bana gücünü tekrar ödünç verir misin?
Anlaşıldı. Şimşek ışını! Aa! Aa! Dilek gerçekleşti.
Harikasın Talon, teşekkür ederim. Harika, kurt adamı yendik işte.
Peki kurt adam neymiş?
Gerçekten bir Bakugan mı?
Hayır.
Ha?
Daha önce hiç kaybetmedim.
Hey, bir dakika. Bu sadece kıllı bir adam.
Affedersin, insan olduğun hiç aklıma gelmemişti.
Hata tamamen sizde değil. Sebepsiz yere saldırmamalıydım. İnsanlar burada hayatta kalmayı bizim için çok zorlaştırdı. Gücümü doğada geliştirmem gerekti. Onların hepsini koruyabilmek için.
Kimleri koruyabilmek için?
Benim sürümü.
Onlar gerçek kurt mu?
Evet, gerçekler. Bu ormanda türü tehlikedeki bozkurtlar yaşıyor. Ama bu kamp alanı açıldıktan sonra insanlar gelip ormana zarar vermeye başladı. Benim de kurtları koruyabilmek için insanları uzak tutmam gerekiyordu. Ben de canavar kurt adamla ilgili bir şehir efsanesi yarattım.
Kurtları korumak için yapmışsın.
Demek gerçek hikaye buydu.
Anladım ama bu şehir efsanesi bizim gibi meraklı başka insanları da buraya çekecektir.
Hmm, hiç o şekilde düşünmemiştim ama haklısın.
Hey, aklıma bir fikir geldi. İnsanları gerçekten korkutup uzak tutmanın bir yolunu buldum, biliyor musunuz? Müthiş Savaşçılar keşif ekibi onu gördü. İnsanlara korku salan Kriptit kurt adamın kimliğini keşfettik işte. Geceleri bu kamp alanına geliyor. Bu o kurt adam. Bu canavar konuşabiliyor ve fırsatını bulunca insanlara saldırıyor. Şu anda bile kurt adam ormanda gezerek hiçbir şeyden habersiz yeni kurbanlarını arıyor.
Yani kurt adam gerçekten var mıymış diyorsunuz?
Aynen öyle diyorum. Bayılıp onu görmemen çok yazık oldu ama. Tekrar denemek ister misin?
Hiç komik değil. Hayatta oraya dönmem. İzleyicilerimiz de yorumlarda bir daha asla o ormana gitmeyeceklerini yazıyorlar.
<laughs> Planı çalışınca insan seviniyor.
Evet. Hem de mükemmel çalıştı.